Çizmenin Avrupa Yolculuğu'nun yeni bölümünden herkese merhaba. Ata ile birlikte Konferans Ligi finalini konuşacağız. Artık İtalya'da e, futbol namına durdu. Sadece son bir Serie A maçı kaldı. O da formalite ve artık Avrupa'ya gidecekler de bu maçla birlikte belli oldu. E, her şeyi konuşacağız. Hoş geldin Ata, nasılsın?
Hoş bulduk Mert. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Artık yorucu bir sezonu geride bırakıyoruz. Ee, Fiorentina da geride bıraktı. Tatile öyle erken çıktıkları için de e, dünkü maçta yoklardı kendileri. E, beden olsalar da e, yüz yirmi dakikaya uzanan maçın öyküsünde Fiorentina maçın son beş dakikasında El Kaabi ile bulduğu golle üç, e, bir golü attı ve bir golle kupaya uzandı. Yunanistan'da Pire'de e, kendi taraftarı önünde zaferini kutladı. E, Fiorentina'da e, eli boş döndü. Aslında seninle maçtan önce konuştuğumuz senaryo gerçekleşti. Yine Fiorentina'nın e, çıkarken kaptırdığı toplar tehlike yarattı gerçekten Olympiakos ama Fiorentina da pozisyonlar bulsa da değerlendiremedi. Bonaventura'nın biraz kötü günüydü gibi gibi. E, genel olarak hücum hattında performansı düşüktü. Bu sonuç kaçınılmaz oldu. Sen nasıl değerlendiriyorsun e, bu mücadeleyi?
Ya maç bir sıfır bitmiş olsa da bence keyifli bir maçtı. Özellikle ilk yarı bol pozisyon gördük. Ee, bol bol iki takım da kaleyi yokladı. Ya o yüzden ben keyif aldığımı söyleyebilirim. İkinci yarı biraz daha durgundu. Yine tabii ki de pozisyonlar vardı. Senin de söylediğin gibi Bonaventura e, iki tane net pozisyondan faydalanamadı. Yanlış e, tercihler yaptı. Öyle söyleyeyim. Yanlış kararlar verdi. Onun dışında e, Koume, yani Fiorentina, yani bu sezon Fiorentina hücum hattının özetiydi yani bu maçta Koume performansı. Hani getir getir getir. İki kişiyi çalımla şut dışarı. Yani <laughs> o yüzden klasik bir Fiorentina izledik ve e, sonuçta kaçınılmaz oldu. E, El Kaabi'nin attığı gol e, oldukça güzel bir gol. E, yani zor pozisyonda o kafayı vurmak e, gerçekten her futbolcunun yapabileceği bir şey değil. Yani adam Olympiakos'a resmen e, şov yaptı bu turnuvada, konferans liginde ve kupayı getirdi. Yani maç içine baktığımız zaman aslında yani Fiorentina da dediğim gibi,
Türkiye'de olsa asla tatmin etmeyecek bir transfer oldu El Kaabi. Hatayspor'da bile tutturamadı doğru düzgün. Büyük takımlara geldiğini düşün. Kupa, biz böyle bir başarıya ulaşacağız diye ama adamlar gerçekten de e, doğru verimi almayı başarıyor.
E, kesinlikle öyle ki maçtan önce de konuştuğumuzda ya ben bunu e, Aston Villa maçlarından yola çıkarak e, söylüyordum. Olympiakos rakip yarı alanda yaptığı toplarla rakibi eksik yakaladığı zaman gerçekten ceza çok rahat kesiyor. Hani o bakımdan çok başarılılar. Ve e, bu maçta da attıkları golde kaptıkları bir topla geldi. Hani tam olarak bir organize set hücumu değildi gol. Yani yüz on beş dakika neredeyse buna izin vermediniz. Verseniz bile golü yemediniz ama devamında yani ben biraz aslında olayı şöyle bakıyorum. Yani yüz on beşinci dakikaya gelinmiş. Yani maç penaltılara gidiyor. Yani maçı kaybetmiyorsunuz siz.
Bu arada evet, o da çok ilgimi çekti. Yani takımların son dakikada genel olarak bir gol bulma isteği de vardı. Yani e, penaltılara gidelim, e, riski almayalım diyen de yoktu iki takımda da.
Yani bu kadar topyekün hücum etmeye gerek var mıydı? Ya ben pek anlamlandıramadım. Yani sonuç olarak diyorum yani son beş dakika yani Fiorentina bir atağı savuşturdu ve devamında hücum edeyim tekrar derken kaptırılan top yani yapacak bir şey yok abi. Olympiakos'u zaten yani Aston Villa maçında bütün dünya gördü. Bu adamlara karşı abi kendi yarı sahanızda top kaybetmeyin. Anında cezayı kesiyorlar. Yine kestiler ve e, kendi evlerinde e, kupaya uzandılar.
Masouras da yani gerçekten büyük bir topçu ya. Kaç yaşındadır Masouras da? Var, e, var mıdır?
Masouras yaptı otuz yaşında.
O kadar var mı ya? Bu adam o, yani nasıl bu kadar gözden uzak kalmayı başardı onu da anlamak mümkün değil. Ben A, A, Avrupa Şampiyonası'na gidiyor mu?
Ya olur bey ya. Futbolcular
Yunanistan gitmiyor galiba.
e, yok Gürcistan'a elenmişlerdi sanırım.
Ee, yani gitseydi fark e, büyük bir transfer yapabilirdi. Evet.
Ya abi Olympiakos'ta zaten e, böyle adamlar çıkıyor. İşte Masouras, onun dışında Fortounis. Ya Fortounis mesela ben yanlış hatırlamıyorsam yıllarca Avrupa'dan hani e, teklifler aldı ama Olympiakos'u bırakmadı yani. Artık kulüp efsanesi zaten Fortounis Olympiakos için.
Tabii. Yani ben Masouras'ı Türkiye'ye gelse isterdim yani. Açıkçası bilmiyorum gelir mi? Ee, gerçekten de önemli katkı verir Türkiye'de diye düşünüyorum. Fiorentina'da da ya çok iyi bir kadro var ama yani çok oynanıyor Fiorentina'da ya.
Kesinlikle.
Hücum işte bu İtalyan'ın her maça farklı bir oyuncuyla çıkayım e, hayal dünyası aslında bir kadro iskeletinin de oluşmasında biraz mı sağladı. Hücum hattı çok kalabalık, her oyuncuyu ısındıramadı bir türlü. O yüzden oyuncular da ritim bulamadı sezon boyunca bir türlü. Yani Barak var, Barak'tan faydalanamıyorsun. Bir sürü oyun, yani faydalanamadığın çok oyuncu var. Bir de üstüne gittin devre arasında Belotti al getirdin. Yani bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani e, ben sana katılıyorum. E, şöyle bir e, ekleme de yapayım hatta. Şimdi baktığımız zaman Beltran var, Nzola var, Belotti var. Yani hangisini oynatacaksın abi? Bu artık lüks değil mi ya? Ya ben bilemiyorum hatta
Bir de Barak var yani.
e, zaman zaman Beltran'ın on numara oynadığını görüyoruz. Sanki böyle hani önünde Belotti, arkada Beltran. Hani sanki böyle çift forvetmiş. Beltran arkada sahte dokuz, ceza sahasında sürpriz koşular tarzı da yani elinde Barak varken, safkan bir sekiz buçuk on numara varken yani bu kadar zorlamanın nedenini yani ben bilmiyorum. Onun dışında kanatlara baktığımız zaman zaten Nico Gonzalez'i tartışmaya gerek yok ama hani o bile bu sezon bence geri gitti. Yani bir istikrar yakalayamadı. E, Ikone var, e, Koume var, Sottil var.
Bonaventura.
Yani e, Bonaventura var ya, gerçekten Fiorentina kaliteli bir takım, hani e, geniş kadroya sahip bir takım ama ya baktığımız zaman olmuyor. Olmuyor yani. Fiorentina geçen yayında da ben şunu eklemiştim. Napoli sezonun en büyük hayal kırıklığı Serie A adına. Yani ikinci en büyük hayal kırıklığı da Fiorentina. Yani inanılmaz gerçekten.
Bir de bu Fiorentina'nın bir e, final kabusu da var. Yani iki, iki senede e, kaybettikleri üçüncü kupa yanlış hatırlamıyorsam. Geçen sene e, finalde İtalya Kupası'nda Inter'e kaybetmişlerdi. E, ki daha iyi performans sergilemelerine rağmen e, maçın başında özellikle. Sonrasında e, geçen sene yine konferans ligi finalinde elendiler. Bu sene yine konferans ligi finalinde e, yoklardı. İtalya Kupası da yarı finalde e, bu sene elendiler. Süper Kupa'da e, başarılı olamadılar. Yani ligde de bu tablo. Yani finalleri oynayamayan bir takım da e, var. Son kazandığı kupa e, Fatih Terim'in getirdiği bir İtalya Kupası. Onda da finale çıkmamıştı hoca, hatırlarsın. E, böyle bir ortamda bir Fiorentina var. Yani uzun zamandır kupa hasreti var. Finalleri oynayamıyor. Ne diyorsun?
Yani Mert Bey, ben burada son iki seneye baktığımız zaman bunda yani Italiano'nun payının büyük olduğunu düşünüyorum. Yani e, bir teknik direktör prensiplerine bağlı olabilir. Yani buna kesinlikle bir itirazım yok ama yani yeri geldiği zaman rakibe göre de bir şeyler e, düşünmek gerekli. Yani öyle söyleyeyim. Yani eğer Manchester City değilseniz yani rakibe göre de bazı önlemler almanız, planlar yapmanız gerekebiliyor. Yani benim Italiano'yu zaten iki yıldır en çok eleştirdiğim nokta burası. Yani e, topa sahip olma oyununu çok seviyor ama bence yani elindeki takım topa sahip olma topa sahip olup fark yaratma konusunda becerikli bir takım değil. Orta sahadan kaynaklı. Yani bu yüzden bence e, farklı şekilde takımı kurgulasa çok daha farklı şeyler konuşabilirdik. Hadi yine finalleri kaybetsin. Bakın ona tekrar değineyim. Yine finalleri kaybetsin ama ligi yani şu takımın dokuzuncu sırada bitirmesi gerçekten büyük bir başarısızlık. Yani Lazio piyasada yok. Roma ilk devre piyasada yok. Yani bu takımın güle oynaya dördüncü bilemediğiniz en kötü beşinci olması gerekirken yani bu takım dokuzuncu oluyor. Bu çok büyük bir problem.
Katılıyorum. Bir de şöyle ekleme yapayım. Sezon ortasında gelse değil derim ki ya tamam tra- takım onun takımı değil, kendi oyununu aşılamaya çalışıyor, olmuyor. Ama sen iki sezondur buradasın. Kendi transfer, ya istediğin oyun stili belli, istediğin oyun stiline uygun oyuncuları da aldırmadın o zaman. Yani öyle de bir sorun var sanki. Bilmiyorum ne diyorsun.
Ya tabii ki e, o da olabilir. E, ama yani söylediğim gibi Mert Bey, bu e, artık hani şöyle bir istatistik de söyleyelim. Geçen yıl Fiorentina finalde kaybetti Inter'e. Kaç kaç kaybettiğini hatırlıyor musunuz?
iki bir.
iki bir. Şimdi e, aynı zamanda bu sezon Napoli'ye üç sıfır kaybettiler Süper Kupa'da. Yani bir eliminasyon usulü turnuva. Onun dışında Atalanta'ya dört bir kaybettiler. Geçen yıl West Ham'ı iki bir kaybettiler. Bu yıl Olympiakos'u bir sıfır kaybettiler. Hani yanlış, yani beş tane maç saydım abi. Yani beş maç. dört yüz elli dakika uzatmalarla artı on beşlerle beş yüz dakikada iki gol. Yani burada büyük bir problem var.
Kesinlikle katılıyorum. Ee, bakalım.
Yani beş yüz dakikada iki gol çok büyük bir problem.
Ya Italiano çözebilecek mi bunu ben de bilmiyorum ki adı başka takımlarla da geçiyor, Bologna gibi. Ee, ne olur sence Fiorentina bu alttan kalkabilir mi veya Italiano gider mi, yerine kim gelir? Son kısa olarak onu alayım. Sonra da Mendilibar hocama geçeceğiz.
Ee, ben Italiano'nun Fiorentina'dan ayrılacağını düşünmüyorum. Ama bana kalırsa ayrılmalı.
Katılıyorum. Ee, güzel bir yorum oldu. Mendilibar'da geçelim. İki senede e, iki Avrupa Kupası. E, önce Sevilla ile bitik denilen Sevilla ki geçen sene La Liga'da Sevilla'nın nasıl e, kaldığını hatırlıyoruz. E, Fenerbahçe'yi eledi, Avrupa Ligi zaferine gitti. Juventus ve Roma'yı final, yarı final finalde geçerek. Burada e, çeyrek finalde yine Fenerbahçe'yi geçti. Aston Villa ardından Fiorentina yine kupa. E, önemli bir başarı Mendilibar'dan, gerçekten kartvizit bırakıyor. E, ne düşünüyorsun? Bu başarıların devamı gelir mi? Daha iyi bir takıma gider mi? Avrupa Kupaları üçte üç yapar mı önümüzdeki sezon?
Takıma da dokunmuş çok belli yani.
E, kesinlikle öyle. Yani Olympiakos'tan harika bir kontra atak takımı yaratmış. E, bunu da zaten yani ben artık söylemeye bıktım, öyle söyleyeyim. Yani insanlar açsınlar abi Aston Villa maçını izlesinler. E, takımlara gerçekten etkisi olduğunu görüyoruz. Ama bir tek e, ben şöyle bir çizgi çekeyim. Geçen yılki e, Sevilla ile UEFA Kupası zaferinde yani bir tek ona katılamayacağım. Yani şans çok yanlarındaydı geçen sene. Yani bunu aksini söyleyemeyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Hani Sevilla çünkü gerçekten hiçbir şey oynamadan kupayı aldı. Ama bu yıl öyle değil. Yani bu yıl gerçekten
Ama Roma da bir şey oynamıyor. Sağ olsun Mourinho.
ya e, Mert Bey orası öyle de ben sadece final olarak bahsetmedim. Hani şunu demek istiyorum. Mesela e, Fenerbahçe Sevilla eşleşmesine bakalım. Sevilla'nın attığı bir gol savunmaya çarpıyor. Kaleci kontrpiyede kalıyor. Şans golü. Ya onun dışında Juventus'a attıkları gol doldur boşalt golü hatırlarsınız. Hani ben sadece final gözüne bakmıyorum. Hani finale kadar da zaten şansa gidildi. Ama bu yıl öyle değil. E, bu yıl e, gerçekten elindeki malzemeden iyi bir şey çıkarmış. Hani o konuda kesinlikle hakkını yemiyorum. Yani ben benim burada demek istediğim olay Olympiakos'a dokunuşlarının Sevilla'dan çok daha fazla oldu.
Doğrudur. Ee, bakalım neler yapacak ileride. Takımda kalabilecek mi? Avrupa baş ya da daha büyük bir yere mi gidecek? Daha büyük kupalar alabilecek mi? Merakla bekliyoruz biz de. Ee, var mı ekleyeceğim bir şey maçla ilgili veya e, takımlar hakkında? Yavaş yavaş kapatalım programı. Yoksa.
Mert'le ekleyeceğim bir şey yok. Kapatabiliriz.
Ee, keyifli bir yayın. Sağ ol o zaman katıldığın için. Ee, teşekkür ederiz. Efendim, dördüncü bir sezonun son çizmenin Avrupa Yolculuğu yayınında bitiriyoruz burada. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşünceye dek de hoşçakalın.